Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hepiniz hoş geldiniz. Günün ikinci videosunda bugün sizlerle birlikte Giresunspor'u değerlendireceğiz. Ee, son dakika gelişmeleri var. Biliyorsunuz ki gündüz düşen bir haber var. Ee, Giresunspor medyası tarafından. Ee, onu değerlendireceğiz. Benim şaşırdığım bir nokta çünkü. Ee, neden böyle oldu noktasına hatta koskocaman bir başlık attım. Yani neden yazdım? Sadece bir neden yazdım. Bir soru işareti bıraktım ve kamerayı açtım. Şimdi e, olaya geçmeden önce bu arada abone oldun. Artık bir sekiz yüz abone olalım ha. <laughs> Yani sekiz yüz abone olalım. Çünkü çok yaklaştık. yedi yüz seksen beşte en son baktığım kadarıyla. E, onu bir sekiz yüz yapalım. Bir abone ol tuşuna basarsan eğer ben de çok mutlu olacağım artık. E, desteklerimiz bizim için çok önemli arkadaşlar. Yeni sezonun öncesi biliyorsunuz ki e, sayılı günler kaldı artık. Birkaç gün kaldı ve Süper Lig başlıyor. Biz de son sürat devam edeceğiz arkadaşlar videolara. E, sıkı bir tempoda devam edeceğiz. Onun da bilgisini paylaşmış olayım. Şimdi e, bir takım nedenlerden dolayı istişareler sonucu vazgeçmek durumunda kaldık. Murat Şahin'in Giresunspor Başkanlığı'na talip olduğunu e, söylediği, hatta bu çok konuşuldu, özellikle bir hafta on gün kadar işte e, Giresun'da çok konuşuldu, dendi ki işte e, tamam artık biri çıktı, işte maddi olarak durumu gayet yerinde bir adam çıktı, bir Giresunspor sevdalısı, Giresunlu bir adam çıktı sonunda ve Giresun'a aday olacak dedik. Biz de çok mutlu olduğumuzu söyledik. Burada bunu söylerken de Nait, Nait Yamak'la alakalı e, bir problem de değildir açıkçası bu. Çünkü e, kendisi de zaten defalarca belirtti. Yani eğer ben kulübü e, şu anki durumundan kurtarırım diyen biri varsa eğer çıksın gelsin e, kafasında zaten Nait Başkan. Şimdi burada problem neydi? Yani bu iki üç hafta içerisinde ne oldu bilmiyorum. Ama e, birkaç tahmin yürütmemiz lazım. Yani burada bir problem var benim anladığım kadarıyla. Kendisi e, istişareler yapmıştır ekibiyle beraber, işte yakınlarıyla beraber. Belki kulüple de görüşmüşlerdir bu arada, bilmiyorum. Yani kulüple de, kulübü de aramadım. Herhangi birinden bir haber de almadım. Ama sadece mantık yürüteceğim. Şimdi burada birkaç tane tercihimiz var bizim. Bu konu ya siyasal, yani e, Giresun'un önde gelen siyasilerinden birkaçından olumlu veya olumsuz, yani önü mü kapanmak istendi veya destek mi alamadı veya yapma mı dendi ki biliyorsunuz ki Giresunlu siyasetçilerin, yani siyasi kişiliklerin e, yapma dediği şeyler yapılmıyor maalesef Giresun'da. E, bu zihniyette de kulüp yönetilmeye çalışılıyor. Bu bakımdan e, geçen yönet-, eski yönetimi de Ondan eski yönetimi de, Nahit Yamak yönetimini de apayrı bir şekilde te- tebrik ederim. Yani e, burada bu kadar siyasi zihniyete bağlı bir kulüp varken bir şeyleri başarmak gerçekten çok zor oluyor. Ee, sadece başınız sıkıştığında işte para diye gidersiniz, e, siyasiler yardım eder falan filan. Bunların hepsi apayrı bir konu. Ben şundan bahsediyorum. Bugün işte geçen sezonun yarısında Hakan Karaahmet gitti. Nahit Yamak geldi. Sonra e, işte Nahit Yamak'la alakalı çok ciddi tepkiler var ve bir aday arayışına girdi insanlar. Yani kim olabilir? İşte Nahit Yamak gitsin şu gelsin noktasında insanların bir takım düşünceleri var ve benim bu noktada savunduğum şey her zaman şudur. Üyeler atıyorum kaç kişi? yüz kişi, iki yüz kişi, bin kişi, on bin kişi fark etmiyor. Kaç olursa olsun. iki kişi mi? iki kişiye oy kullandırın. Ya böyle yapın ya da e, yani Giresunspor halkını bir şekilde ya üye yapmaya çalışın veya halka karar verdirin. Bu noktada bir çalışma olmadığına göre genelde zaten e, bu bahsettiğim adı geçmeyen, adını geçirmeyeceğim tabii ki de ama sizin kim olduklarını çok iyi bildiğiniz siyasetçilerimiz kim isterse e, Giresun'da o oluyor. Onun haricinde şöyle de olmuş olabilir. İkinci teorim benim, borç miktarı bilinenden fazladır. Yani muhtemelen Murat Şahin illaki öyle veya böyle Nahit Başkan'la veya yönetimle kulüpte görüşmüşlerdir değil mi? Yani şimdi tamam biz e, böyle böyle bir talip olma düşüncemiz var. E, kulübümüzün şu anki maddi durumu nedir? Yani borcumuz ne boyuttadır şeklinde bir istişare sağlandıysa eğer ve Murat Şahin'in bildiğinden daha fazla bir borç varsa eğer bu da apayrı bir sıkıntı olabilir. Bu yüzden vazgeçmiş olabilir. Ben bunu e, ilk bahsettiğim siyasal etkenden daha düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Üçüncüsü, e, çok garip yorumlar okuyorum. Gerçekten e, taraftar olarak zaten çok acımasız bir kitleyiz. Yani genel anlamda ben de bir taraftar olarak e, çok acımasız olan o kitlenin içinde olduğumu söyleyebilirim. Ama taraftar olarak çok acımasız bir zihniyetteyiz. Neden? Adam diyor ki P R'ını yapmak için böyle bir söylenti ortaya attı. Sonra da e, işte isteyen yokken böyle bir olayın içine dahil edip kendini, sonra hadi eyvallah dedi, çıktı gitti kendi bir yerini yaptı diye. Adam e, yani ne bileyim bu şekilde kendini ifşa etmez gibi geliyor bana. Yani neticede bu adam bir iş adamı değil mi? Diş hastanesi var galiba kendisinin. Ee, tabii ki lobisi yüksek olan abilerimiz, kardeşlerimiz işte görüştüler, kendileriyle konuştular. Ee, ama bizim öyle bir şeyimiz olmadığına göre şimdi mantık yürütüyorum. Bu tarz bir iş insanının Sadece P R'ını yapmak için böyle bir topa girip sonra şu an bir seçim gündemi var mı Giresunspor'da? Yani şu an Giresunspor'la alakalı tek gündem ne deseniz tek gündem şu: işte Giresunspor nasıl başlayacak, kadro nasıl olacak, Giresunspor nasıl bir oyun oynayacak? Yani şu anki Giresunspor gündemi buyken, seçim gündeminin esamesi yokken bir insan durduk yere kendini e, neden böyle ifşa etsin? Bu bakımdan e, ben iki şıkkı da eliyorum. Bana, bana göre siyasaldır. Yani hani kimsenin günahını da almak istemiyorum ama Giresun'da ve Giresunspor tarafında işlerin nasıl yürüdüğünü üç aşağı beş yukarı kulübeye yakın da olsanız, uzak da olsanız, taraftar da olsanız, senede iki maça bile geliyor olsanız. Bu arada Fenerbahçe Galatasaray maçlarını dahil etmiyorum. Çünkü Fenerbahçe Galatasaray maçlarına gelenler e, Giresunspor değildi. Pardon. Ondan <laughs> özür dilerim o noktada. Böyle bir durumda kendini durduk yere ifşa etmez de bu bakımdan e, konunun ben biraz da siyasal olduğunu düşünüyorum. E, genel anlamda Giresunspor'la alakalı ben geçen seneki tutumdan işte geçen senenin e, yarısına doğru hemen hemen başladık zaten. Benim tutumum genelde bellidir, yani saha için konuşacağız. E, ama aslında bu söyleyeceklerim bu sene çok fazla söylemeyi düşünmüyorum ben bunu. Neden? Çünkü e, genelde saha için odaklanmamız gerekiyor. Saha içindeki kardeşlerimize odaklanmamız gerekiyor. Genel olarak tabloya baktığımız zaman kimse gelmeyecek kardeşim. Yani belli yani, anladın mı? Ki gitmek isteyene de dur denilmeyecek bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani hala gündem saha dışı ve biz hala da bir şeylerden ders almadık. Ve ben bunları her söylediğimde e, bana başka şeylerden vurmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok yazık. Madem bu kadar büyük bir etkensiniz, çıkın yönetimi konuşturun mesela. Bu yönetimde bir basın sözcüsü var. Kendisini davetlerde görüyoruz sadece. Instagram'larda, şurada burada, hikayelerde görüyoruz, storylerde görüyoruz. Onun haricinde kulüple alakalı bir şey yok. Yani e, arada bir tweet atıyor. İşte birlik beraberlik falan filan. Ama e, hala o konuştuğunuz lafın açıklamasını alamadık biz sizden. Sayın Emrullah Ekiz. Onu alamadık mesela. Hala insanların kafasında bir soru işareti var ya. Emrullah Ekiz'i duyduğu an insan Giresunspor taraftarı diyor ki ya bu adam bunları bunları söyledi ama ne demek istedin sen kardeşim diye hiç kimse sana soramadı. Çünkü neden gelmedin? Mesela o da var. Gelmedin. Yani e, bir gün cenazen vardı. Başın sağ, başınız sağ olsun bu arada. Bir gün başka bir şey vardı. Başka bir şey oldu. İşte bir gün başka bir masada, öbür gün düğünde gördük falan oldu filan oldu. E, madem onlar orada, siz burada birlik mesajı verecektiniz. Bunu e, planlayan, tasarlayan kişiler olarak bu arada tribün lideri Recep Ulu, e, gerçekten çok teşekkür ederim. Şahsım adına gerçekten e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Forma aldırmaya çalışıyor. Burada e, forma aldırmaya çalışıyor derken yani insanlara forma hediye edip, çekiliş yapıp, e, kampanya düzenleyip insanları tribüne çekmeye çalışıyor aslında ve çok yoğun bir mücadelesi var. E, ikinci oldu bu arada. Geçen günkü yaptığı çekilişle beraber sezon başlamadan önce. Bu çok değerliydi. Şimdi Medya tarafıyla kulüp tarafına geleceğim. Kulüp bir taraftan birlik beraberlik mesajı veriyor. Medya kendi çapında birlik beraberlik mesajı veriliyor. Ortada hiçbir şey yok. Bu benim çok canımı sıkıyor. Ee, önce bir saha içine odaklanmamız gerekiyor. Neticede bu genç kardeşlerimiz bu sene öyle veya böyle bu takımı yarışta tutmaya çalışacaklar. Bir yere getirmeye çalışacaklar. Ama biz hala da onların derdinde değiliz. Hala da rank kasıyoruz. Ee, bu bakımdan benim rahatsız olduğum noktalardan bir tanesi de o. İlk maçtan önce e, bu arada onu net olarak söyleyeyim. Yani benim genel olarak fikrim, hiç kimse bilet almayacaktır. Ee, yani kombine de çok fazla bir artış beklemiyorum. Yeni sezon öncesi neticede şurada dört beş gün bir şey kaldı ilk maça ve e, aslında ilk maçın ne kadar önemli olduğunu bir önceki videoda da zaten söylemiştim. Ama tekrar tekrar vurguluyorum. Maça gidin arkadaşlar. Yani bakın şöyle, e, ilk maç sonraki e, Çorum deplasmanı, o sonra da Bandırmaspor maçı Pendik e, ve Çorum, sonra da Bandırmaspor maçı. Bu üç maçı kazanırsanız eğer tribün aşağı iner. Bak ben sana söyleyeyim. Net olarak söylüyorum. Tribünler aşağı iner. Ee, bu bakımdan çok değerlidir. İlk üç maç ve sonsuz destek vermemiz gerekiyor. Bir şeyleri başaracaksa da eğer bu arkadaşlar başaracak. Eğer e, bu şekilde devam edersek bu arkadaşları da ikinci hafta yuhalamaya başlarız. Ve bu e, oradaki o sahadaki genç kardeşlerimizin suçu olmaz arkadaşlar. Bu bakımdan e, başka şekilde tribüne çekemezsiniz insanları. İlk üç maç çok kritik. Sonra da e, artık katılım da bir artık kendini göstermeye başlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki Giresunspor gündemi bu şekilde. Yani çok fazla bir gelişme yok. Ben birinin geleceğini düşünmüyorum. Gelse ne güzel ama geleceğini düşünmüyorum. Onun haricinde gidene de dur denmeyecek. Kalan oyuncularla beraber bu sene Giresunspor mücadelesini vermeye çalışacak Ocak ayına kadar. Ocak ayında da zaten biliyorsunuz e, tahtanın açılması için yüz milyon T L, yüz küsur milyon T L kadar bir e, ödeme yapılması gerekiyor. Bu ödeme yapılmazsa tahta da açılamıyor zaten. Ama onlar apayrı bir mevzu. Biz şu an lige nasıl başlayacağız ve e, nasıl başlarsanız öyle gider mantığıyla ilerlemek istiyorum ben. E, bu bakımdan ilk üç maç çok kritiktir. Mutlaka ve mutlaka takımı yalnız bırakmayalım. Nasıl başlarsak öyle gider arkadaşlar diyerek ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.